Okul kıyafetlerinde rant. Okullar haftaya açılıyor ki uyum dönemi dün itibariyle başladı. Heyecan, telaş, endişe ve tepki odaklı bir zaman dilimi işliyor veliler açısından. Çarşı pazardaki kırtasiye, okul çantası gibi zaruri ihtiyaçlardaki pahalılık malum. Fena şekilde cep yakıyor. İlkokula başlayan bir çocuk için en düşük rakam iki bin beş yüzden başlıyor. Ancak en çok tepki, eleştiri ve yakınma aldığım bir konu var ki gelen mesajlar, açılan telefonlar ve yüz yüze geldiklerimin anlattıkları mevzu şu: okul kıyafeti. Yakınmalara karşı aklımda kalan bilgi noktasında sorgulama yapıyorum. İyi de okullarda tek tip üniforma uygulaması kaldırılmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı yasak getirmişti. Nasıl oluyor da kıyafet dayatması yapılıyor? Aldığım yanıt meselelerden ırak kaldığımı ortaya çıkardı. Öyle ya, biz hep milli eğitimdeki atama, görevden alma, ihale, rüşvet ve yürütülen soruşturmalara odaklandığımız için kılık kıyafete uzak kaldık. Şöyle ki, tek tip üniforma yasak ama her okul yönetimi, daha doğrusu okul aile birliğinin organizasyonuyla öğrencinin kıyafetine karar veriliyormuş. Pantolon, gömlek, ceket, etek, kravat, bir yanda şort, tişört, kazak ya da hırka. Bunlara okul yönetimiyle okul aile birliği karar veriyor. Hal böyle olunca da okul kıyafetlerinin satışı tek merkeze odaklanıyor. Yani belli mağazalardan okuldan istenilen kıyafetler alınabiliyor. Başka yerlerde yok. E vaziyet haliyle tüm müştemilatıyla fiyat noktasında inisiyatif satıcı mağazada. Fiyatım bu kadar dediğim dedik misali. Fahiş bir fiyat dayatması var. Veliler ciddi manada bu dayatmalara karşı tepkili ve yakınıyorlar. Özellikle bazı mağazaların aylar öncesi okul idarecileri ve aile birlikleriyle temas kurarak akçeli bir paylaşım vaadiyle öğrencilerin giyeceği kıyafeti belirledikleri ifade ediliyor. Yüksek dozajlı bir rant temini söz konusu. Hele ki okul amblemli kıyafetle olmazsa olmazdır. Diyarbakır'ın özeline ilişkin okul ve her eğitim ve öğretim döneminde tek adres olarak kendilerini nasıl bir hikmetle belirleyen mağaza sahipleri, ortaokul ve liselere çöreklenmiş şekilde velileri söğüşlüyorlar. Okul içerisinde asılan afişler, mağaza adreslerine dair bilgilerin yer aldığı broşürler, kırtasiyeleri de temin edebilirsiniz gibisinden yan etiketler. Mevcut halden İl Milli Eğitim Müdürlüğü ya da ilçe müdürleri ve diğer etkili ve yetkililer haberdar mı değiller mi bilmiyorum. Ama bana yansıyan tepki dozajıyla yaşananlara Sağır Sultan bile vakıf. İdarecilerin hadiseden ırak olduklarını sanmıyorum. Öğrenci velisinin ifadesiyle bildik çarkta kendilerinin de varlığı veya katkısı söz konusu mu? Denir ya, olmazsa bu kadar serbestiyetle soyulur mu veli? Ne yazık ki.
Velinin dediği şu: öğrencilerin kıyafetleri tek tip olsun, bizim olsun. Her yerde bulunsun. Birkaç mağazaya, firmaya, markaya bağımlı kalmayalım. Şimdiden herkes bir marka peşinde. Doğrusu bizim yarım asır önce giydiğimiz siyah önlükleri bile yaşanan hali durumda öneren veliler de var. Ne bu soygun diyerek şu ekranlarda öğrenci kıyafetleriyle ilgili yapılan reklamlar da ayrı bir soyguna teşvik edici. Tabii ki son günlerdeki pembe dizilerde lise öğrencilerinin yaşamını, okuldaki aksiyonel faaliyetlerini içeren dizilerdeki giyim kuşam, hal ve hareketlerde vaziyeti ciddi bir şekilde körüklemektedir. Ki vaziyete der demez bunlar da öğrenci mi, Türkiye'deki eğitim ve öğretim sistemi bu kadar mı, batıya ve batılı endeksli sekülerleşti. Büyük bir erozyon söz konusu. Gel gelelim velilerden gelen bir başka yakınma ve tepki ise okul servisleri. Kentteki belli başlı bazı lise ve ortaokullardaki fiyatlar bırakın piyasa fiyatı katlamalı olarak üstünün de üstünde özel muameleyle velilerin cebine dalınıyor. Bir iddia var ki sorgulayıcı. Gerçek yönü nedir bilmiyorum ama her velinin ağzından dökülen sözcükler arasında yerini aldığı için ciddiye almamak mümkün değil. Denilen şu, her okul idaresi ve okul aile birlikleri öğrenci kıyafetlerinde olduğu gibi öğrenci taşıma işinde payına düşen rantı öğrenci servislerinden alıyormuş. Hatta gayri resmi ihalesi bile yapılıyormuş. Hasılı kelam, Milli Eğitim idarecilerinden velilerin istedikleri şu: şu ana kadar soyulan soyuldu, bari şimdi öne alınsın, takibat başlatılsın. Milli Eğitim Bakanlığı ve İl Müdürlükleri öğrenci kayıt ücreti rüşveti noktasında sergiledikleri kısmi de olsa hassasiyeti çok yönlü bir şekilde velileri söğüşleyen öğrenci kıyafeti ve taşıma servislerine de gösterilsin. Çünkü vahim ve ürkütücü bir vurgun, usulsüzlük ve rüşvet odaklı çark var. Eğitim kalitesinden çok zihinler veli eksenli rant odaklı işliyor. Ataklı zırvası, Can Ataklı yine kendini gündemleştirme adına zırvalamış. Hem de hadsizlik yaparak otuz Ağustos etkinliklerine dair askeri komuta kademesine laf edip olmaz demiş. Olmaz olamaz dediği zırvasında şunu söylemiş. Ordu komuta eller havada Kur'an okunuyor. otuz Ağustos Kur'an-ı Kerim'le kutlanıyor artık. Olmaz. Ey Ataklı, geçti o dönemler. Ne yirmi sekiz Şubat zihniyetin, ne vesayetçi asker anlayışın, ne de iki yüzlü seküler anlayışının tahakkümü. Geçti Bolu'nun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. Nasıl bir delirme? Şu sosyal medya var ya, öylesine psikolojik bir silah ki anında delirtir. Hele ki kavram kalemşörleri ve klavye şövalyeleri tam teşekkülle iş başındalar, ver yansın. Bakar mısınız kaç gündür Kız Kulesi'ni konuşuyor, tartışıyoruz. Delirme çöplüğünde paylaşılan birkaç resimle kızıl kıyamet koparıldı.
Kız Kulesi küle döndü, kayboldu, nereye gitti bu kule gibisinden laflar üretildi. Ve bu laflara abanan abanana, öyle ki kelli felli siyasiler bile cumburlop oldu. Her ne kadar bakanlık, ilgili yetkili birimler, işi bilenler bu delirmeye bir dur deme cesareti gösterse de geldi durdur zırvalamaları. Çünkü niyet halis değil, tıpkı Ataklı'nın inancı olan hadsizliğini, ordunun seküler anlayışının libasını kullanması gibi. Bakanlık resimler paylaştı. Boğaz'ın simgesi kuleye yapılan özensiz eklemelerin kaldırıldığını, rutubetten kaynaklı deformasyonun giderildiğini ve yapının güçlendirildiğini bildirdi. Diyorum ki çöplükte gezinti yapan, kavra ve delirme kotasında kendilerini görenlere bir çağrı yapılsa manzarayı görmeye gelir misiniz diye. Bakarsınız gelirler. Kemal Bey hazırım. Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı merak konusu. Altılı masa bir aday üzerinde hala uzlaşmış değil. Masada adaylık için çatlak sesler çıkmasına rağmen Kılıçdaroğlu her fırsatta adaylık sinyalleri vermeye devam ediyor. Daha önce yaptığı açıklamada masadan benim ismimin çıkacağına inanıyorum, bir sorun yaşanmaz diyen Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında yine adaylığı için sinyaller verdi. Kılıçdaroğlu canlı yayında Altılı Masa'nın kendi ismi üzerinde uzlaşması durumunda Cumhurbaşkanı adayı olup olmayacağına ilişkin soruya hazırım, zaten devletin nasıl yönetilmesi gerektiği belli cevabını verdi. Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına ilişkinde çarpıcı mesajlar verdi. İki ismin de kendi alanlarında başarılı olduğunu söyleyen Kılıçdaroğlu, şikayet etmeden yollarına devam etsinler. Bu başarılarını pekiştirmeleri ve büyütmeleri gerekiyor ifadelerini kullandı. H D P Bakanlık, C H P'li Gürsel Tekin'in H D P Bakanlık verilebilir açıklamasına da değinen Kılıçdaroğlu, karar alınırken altı lider oturup karar alacağız. Burada önemli olan altı liderin karar almaları ve aldıkları kararları kapı arasında değil, kamuoyu önünde duyurmaları dedi. Büyük Timur'la Gündem, yeni yayın döneminin ilk programı bugün saat yirmi ikide Uzay Haber ekranında olacak. Bu haftaki konuğum Dicle Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karakoç. Üniversitenin son durumunu aktaracak. Biz soracağız, kendileri yanıtlayacak. Bu arada soru ve görüşlerinizi şimdiden bekliyorum. Günün sözü, hedefimiz Müslümanların İslamlaşması, sloganımız inanmak ve mücadele etmek.